Dünyaya dönmüş kalpler hepsi birlikte hücum ettiği zaman hocaya, hocam şu da öyle olmasın, bu da öyle olmasın deyince, cevap veremeyince bunalıp artık o ayette de bir sıkıntı var <laughs> demeye başlıyor. O ayete şöyle mana, bütün ayetin Resul-i Ekrem'in yaptığı tefsirden başka manalar vermeye başlar. Saçma sapan manalar. Ve bu da doyurmaz onu, bu da ona yetmez. Bazı noktalarda bu da kilitler. Çünkü <laughs> dünyaya tapan insanın bir takım ayetlerde kabul etme ihtimali yoktur. Hırsız olan elini kes diyor ayeti kerime. Bu zamanda dünya tapan insanı nasıl anlatacaksın bunu? Anlamaz. Zaten hep bu. İnsanlara dönüp gökleri bıraktı, insanları memnun etmeye çalışıyor. Yahu şeytan ve nefse takılmış, onun askeri olmuş insan seni küfrün bataklığının dibine daldırmadan razı olur mu? Ayet-i kerime açık ve net. Estaizu billah, bismillah. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Hristiyan ve Yahudiler diyor Resul-i Ekrem Allahu Teala. Onlara tabi olmadan senden razı olmazlar. Kesinlikle. Şimdi Hristiyan Yahudi böyleyken şeytan <laughs> razı olur mu sana? Yok. Aynı diyor şeytan. Ben nerede yanacaksam cehennemde yanımda olacaksın arkadaş. Burada bu kadar dolaşıyoruz, orada beni uzakta olmaz. Hemen dibimde olacaksın yani. El ele gireceğiz oralara. Allah muhafaza buyursun. Ondan sonra ayetleri inkar etmeye başlıyor ve en son şu anki gelinen nokta bu yani. Ben deistim diyor. Deist ne demek? Allah'a inanırım. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi bu deistler de yeni bir düşünce çıkartmışlar. Bu daha yeni kulağıma geldi. Belki de hep vardı bilmiyorum da benim kulağıma daha yeni geldi. Şöyle söylüyorlarmış. Biz Allah'a inanıyoruz. Allah'ın peygamberine inanıyoruz. Allah'ın kitabına inanıyoruz. inanıyoruz. Buraya kadar geldi ya, ben de daha sorun yok o zaman inanıyorsanız. Ama şöyle diyorlarmış. Kitap o zamana münhasır. Sonraya değil.
Güncellemesi.
Yani Efendimiz zamanına aitti o kuralların hepsi. O zamanki kavim çok sığdılar diyor. Onlar yetiştirmek için geldi bu kitap. Aynen böyle açıklama yapıyorlar. Ya birazcık Arapça biliyorsanız zaten fiillerin <laughs> zamanları malum. Allah Subhanahu ve Teala e, gelecek zamana ifade eden fiiller kullanıyor yani. Sen öyle kafana göre bu bu zamana hastır diyemezsin ki. Böyle Arapçada böyle asıl cevabı bu bunun da. Bununla tabii kimse tatmin olmuyor hakiki cevapla. Onlar da diyorlar ki şimdi o hep o zamandı, o hep o zamandı. Rabbimiz Subhanahu ve Teala ayeti kerimede mesela şeyi de öyle söylüyorlarmış. Tevrat mesela Musa Aleyhisselam zamanına münhasırdı. İncil İsa Aleyhisselam zamanına münhasırdı. Yani öyle bir komik ifade ki aslında. Demek ki dünyanın en cahilleri peygamberin zamanında olanlar.
Ondan sonra olanlarda hiç cehalet yok. Görüyor musun? Nasıl kibirli kalpler, nasıl nemrutlaşmış. Hani Hazreti Ebu Bekir o sığ bir insandı. Onun için Allah onun ayetleri indirdi. Ben çok modern, aydın bir insanım. Bir aramıza kemik atın, para atın, öldürürüz birbirimizi. <laughs> Peygamberin sahabisi karınları yapıştığı halde önüne bir tane yiyecek koysan alıp kardeşine veriyor önce, ona sığ diyor, kendine çok üstün diyor bu insan. Her neyse şunu söyleyeceğiz. Çok ayet-i kerime var bunlar hakkında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yolu hakkında Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu senin yolun sırat-ı müstakimdir diyor. Doğru yol budur yani. O zaman ne anlaşılır bundan? Bundan başka ne yol varsa hepsi yanlıştır. Bu zaten bu deliller bir sürü var. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَوَاتِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ Ayet-i kerime önceki peygamberlerden sonra gelenler namazı zayi ettiler diyor. Demek ki emir dev- devam ediyor ki Allah-u Teala namazı zayi ettiler diyor. Var böyle bir sürü deliller de yalnız ben bunların anlayacağı kabilden konuşmak istiyorum. Şimdi bunlara göre bütün yasaklar kalktıysa kardeşim o zaman hani o o zamanın sığ insanlarıymış ya göya onlar, onlara gelmiş o Kur'an-ı Kerim. Bugün her şey kalkmış, Allah'a inan, peygamber vardır de yeter. O zaman bu algıya göre kardeşim hırsızlık haram değil. Öyle değil mi? Hırsızlık haram değil, zina haram değil, öldürmek haram değil. Neden? Bütün hükümler o zamana münhasırdı. Şimdi bunu niçin söylüyorlar biliyor musunuz? Namaz kılmamak için söylüyorlar aslında. Namaz kılmaya gerek yok, oruç tutmaya gerek yok, zekat vermeye gerek yok. Bu emirler o zamana kastı. E o zaman tersine de bak. O zaman öldürmek haramdı, o zaman haramdı. Şimdi aydınız biz. Kimin öleceğini karar verebiliriz yani. <laughs> Kimin öleceğine karar, bu köylerde bir karış için birbirini vuruyor adamlar. Çok aydınlar. <laughs> O zaman olabilir yani. Zina. Olabilir o zaman. Hatta zinan daha beter diyelim, tecavüz. Kimsenin kızmaması lazım o zaman. Birini öldürmek, birine kızmak, birinin malını çalmak. Hiçbir insana kızamazsın o vakit. Bütün hükümler o zamana münhasırsa Allah'a aykırı hiçbir şey yapmamış. Hepsi çünkü şöyle söylüyor. Çalan da, çırpan da, öldüren de, tecavüz eden de hepsi diyor ki ben Allah'a inanıyorum. Böyle. Deistlik dediğinin hakikat aynasındaki yüzü budur yani. Allah'a inanıyorum, peygambere inanıyorum ama kural mural hiçbirisi o zamanı hastı şimdi yok. Senin paranı çaldığı zaman kimseye kızma yani. Senin akrabandan birini öldürdüğü zaman da kızma. Hatta, hatta da seni öldürmeye geldiği zaman da kızma. Aydın bir insanım ben, karar verdim seni yaşamam fazla yani <laughs> deyip de ya pek de yanlış yapmış olmaz aslında. <laughs> Dediği vakitte kızma. Neden? Çünkü Allah'a inanıyor, peygambere inanıyor. O zamana gelmişti kitap. Haksız yere öldürmek o zaman haramdı. Çünkü o zaman insanlar sığdı yani. Kimin öyle diyor haşa ve kella. Tövbe estağfurullah. Kimi öldüreceklerine karar veremiyorlardı. Ondan öyle söylendi. Şimdi hepsi serbest. Zina serbest, fuhuş serbest, çalmak serbest, faiz, hepsi. Ne? Say sayabildiğine kadar. Allah muhafaza buyursun. Kumar. Oyna gitsin.